Selamlar herkese. YouTube 4 Çeker kanalına hoş geldiniz. Bugün 15 Mart Konya Tarım Fuarı'ndayız. Konya Tarım Fuarı'nın ikinci günü. Massey Ferguson standındayız. Massey Ferguson'un Konya Tarım Fuarı'na özel olarak getirdiği 175. Yıl özel tasarım traktörlerin yanındayız. Burada 5S145 ve 7S180 bulunmakta. Bunlar 175. Yıl özel tasarımlı traktörler. 175. Yıl özel tasarımlı traktörler 5S145'te, 6S180'de, 7S180, 7S210, 8S265 ve 8S305 modellerinde bu tasarımla bizlerle beraber olmakta. Bu tasarımın önemli yeniliklerinden birisi 175 tane olmak üzere, 175. Yıl özel olduğu için 175 tane olmak üzere sınırlı sayıda üretildi. Kaputumuz iki farklı renkten oluşmakta. İki farklı renkten oluşmaktanın amacı Massey Ferguson'un ilk modeli olan Massey Ferguson Fergie modeline atıfta bulunmakta. O yüzden kaputumuz iki farklı renkte, gri renkte. Kaputumuzda Massey Ferguson'un 8S'le başlattığı yeni tasarım serüveniyle beraber Neo Retro tasarım bulunmakta. Bu Neo Retro tasarım gördüğünüz üzere Massey Ferguson yazısı altındaki gri kılıç şeklinde ve buradaki at yuları motifi şeklinde. Aynı zamanda buna da kabin direklerinin griliği de eşlik ediyor. 7S'ten bahsedelim. 7S Massey Ferguson'un yine 8S'le başlayan yeni tasarım serüveninin üyelerinden bir tanesi. 155 beygirden başlayıp 210 beygire kadar 5 farklı modeli oluşmakta. 7S 155, 165, 180, 190 ve 210 olmak üzere 5 farklı modelden oluşmakta. Yanımızdaki traktörde 7S 180. 7S 180 6 silindirli 6.6 litrelik AGCO Power'ın Stage 5 motoru bulunmakta. Avrupa emisyon sistemlerine, Stage 5 emisyon sistemlerine Massey Ferguson'un kendi hepsi bir arada teknolojisi dediği SCR sistemiyle ulaşabilmekte. Bu sistem AdBlue ile birlikte kendi SCR teknolojisine ulaşabilmekte. Traktörde ön süspansiyon bulunmakta. Aynı zamanda bu traktörümüz ekskluzif paket bir traktör olduğu için ve 775. Yıl özel olduğu için genel itibariyle tüm opsiyonları alınmış. Ön 3 nokta askı sistemi de bulunmakta traktörümüzde. Fakat ön PTO mevcut değil. O opsiyon alınmamış. Şöyle geçelim traktörümüzden. Aydınlatma olarak da 16 adet LED lambaya kadar desteklenmekte. Aydınlatma olarak da gayet yeterli bir aydınlatma sistemi bulunmakta. Bu arada ön taraftan onu unuttuk. Ön tarafında 4 ton kaldırma kapasitesi bulunmakta. Traktörümüz 7S180 dedik. 7S180 minimum 1500 motor devrinde 750 Nm torka, maksimum Electropower motokontrol sistemiyle de 860 Nm torka kadar da ulaşabilmekte. Videonun başında dediğimiz gibi Massey Ferguson'un kendi hepsi bir arada sistemi burada bulunmakta. Bunun en önemli özelliklerinden bir tanesi de kabinin sağ alt tarafında olduğu için görüş açısında bir zararı bulunmamakta. Traktöre daha yüksek bir görüş açısı sağlamakta. Yan tarafa doğru geçelim abi. Aynı zamanda jantlarda ağırlıklarımız da bulunmakta.
Arka taraftan bahsedecek olursak yine Massey Ferguson'un aktif mekanik kabin süspansiyonu bulunmakta. Bunu kabin içerisinden sertlik, yumuşaklık ayarında yapabilmekteyiz. Hava çıkışımız bulunmakta. Kompresörlü hava çıkışımız burada bulunmakta. İzobas sistemimiz, dual kontrol sistemimiz ve gerekli ekipmanlar için ağır hizmet tipi damper çıkışlarımız, geri dönüş hatlarımız ve 8 tane de damper çıkışımız bulunmakta. Traktörümüzün şanzıman modeline ve modeline bağlı olarak da maksimum 9 ton 600 kilograma kadar kaldırma kapasitesi bulunmakta. Bu Dyna VT'lerde oluyor. Bu traktörümüzün de minimum 8 ton 100 kilogram kaldırma kapasitesi bulunmakta. Dyna 6 şanzıman traktörümüz. 7S 190 ve 7S 210 Dyna VT şanzıman olarak geliyor. 7S 155, 165 ve 180'de yine kendimiz Dyna 6 veya Dyna VT olarak seçimlendirme yapabiliyoruz. Arka tarafta da anlatacaklarım bu şekilde. Çamurluk üstlerinde yine hidrolikleri indirip kaldırdığımız, içeriden atama yaparak ayarladığımız bir damper çıkışı bulunmakta. İster bunu orta kola bağlayabiliriz, ister içerideki ekrandan ayarlayıp farklı bir spol valve'e bağlayabiliriz. Ve kuyruk milini aktif edip kapattığımız bir tuş da bulunmakta. Aynalarımız geniş açı ayna. Bunlar içeriden elektrikli olarak ayarlanabilmekte. Aynı zamanda aynalarda ısıtma da bulunmakta. Yakıt kapasitemiz 305 litre yakıt kapasitesi bulunmakta. 30 litre de AdBlue kapasitesi bulunmakta traktörümüzde. İsterseniz içine doğru geçelim.
Geçelim.
Evet, 7S 180 175. Yıl özel üretim traktörümüzün içine geçtik. Yeni multipad kolçak sistemimiz ve dediğimiz gibi videonun başında da bu traktör full artı full bir traktör olduğu için çok fonksiyonlu bir multipad joystick'imiz bulunmakta. Aynı zamanda Datatronic 5 ekranının yanı sıra bir ekranımız daha bulunmakta. Bu ekrandan kamera yönetimlerini, hassas tarım teknolojisinde bu traktörde aynı zamanda uydu teknolojisi bulunduğu için buradan hassas tarım teknolojilerini, kameramızı ve izobas sistemini kontrol edebiliyoruz. Şöyle ön gösterge panelinden başlayalım. Buradan ondan sonra videonun kapanışına doğru geçeriz. Ön göstergemiz yine Massey Ferguson'un son zamanlarda kullandığı yine aynı şekilde bir gösterge bulunmakta. Bu göstergenin ayarlarını direksiyonun sağ alt kısmında bulunan buradaki tuş kontrol takımından yapabiliyoruz. Tuş kontrol takımında en sol tarafa geldiğimizde traktörümüzün yakıt verileriyle ilgili bilgilere ulaşabilmekteyiz. Burada sıfır alındığından beri kaç litre mazot yaktı? Mesela 36 litre mazot yakmış traktör. Ondan sonra seyir mazotumuz burada bulunmakta. En üstteki de seyir mazotu. Bunu sıfırlayıp bir yere ulaşana kadar kaç litre mazot yaktığını görebiliyoruz. Burada römork freni ile ilgili römork frenini aktif edip kapattığımız bir kısa yol tuşumuz bulunmakta.
Akü voltaj seviyemiz, motor yağ sıcaklığı seviyesi, yağ sıcaklıklarının seviyesi de burada yazmakta. Aynı zamanda burada da ekran parlaklığını ayarladığımız, günlük zaman dilimi saat ayarladığımız ve traktörümüzün follow me modu dediğimiz, yani kontağı kapattıktan sonra örneğin bir yerden çalışmadan geldik, etraf karanlık. Kontağı kapattıktan sonra ışıklar yanmaya devam ediyor. Belli bir süre sonra kendi ışıklar kapanıyor. Burada da traktörümüzün partikül filtresini kendi temizlediği bir alan bulunmakta. Bu traktörün belli bir saat geldikten sonra zaten kendisi uyarıyı veriyor. Bunu kendiniz kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Joystick'ten bahsedelim biraz da. Joystick'te yeni tasarım joystick'imizde artık tüm ergonomi olarak, çok verimlilik olarak tüm her şeyi buradan ayarlayabiliyoruz. 1 ve 2 şeklinde tarla modu, yol modu şeklinde göstergeden de gösterelim. İki farklı mod oluşturuyor, iki farklı profil oluşturabiliyoruz burada. Bu profillerde 1 modunda veya 2 modunda kalkış vitesleri olsun, C1, C2 seyir viteslerimiz olsun. Bunlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Yani belirlediğimiz profilde örneğin tarla sürmelerini 2D ile yapıyoruz. Bunu şuradan da değiştirebiliriz. Kalkış vitesleri olsun. Yeni kaydırmaz tekerleğimizle beraber buradan değiştirebiliyoruz bunları. Yani kalkış viteslerimiz, ileri geri gidiş viteslerimiz, bunların hepsini buradaki tekerlekten yapabiliyoruz. Aynı zamanda dediğim gibi buradaki 1 ve 2 tuşundan da iki farklı profilde kullanabiliyoruz. Arka 3 nokta askı sistemi kolları indirdiğimiz bu tuş bulunmakta burada. C1 ve C2 seyir vites kontrollerimiz, devir sabitlememiz ve arka iki tane damper çıkışı valfin kontrolünü de buradan yapabiliyoruz. Diğerlerini de yine buradan veya ekrandan atama yaparak da buradan yapabilmekteyiz. Burada otomatik dümenleme sistemini devreye soktuğumuz bir tuş bulunmakta. F1 ve F2 kısa yol tuşlarımız ve traktörün ileri gerisini yaptığımız bir tuş bulunmakta. Shuttle'ı kullanmadan da joystick üzerinden traktör üzerinde ileri ve geri yapabilmekteyiz. Burada el gazımız bulunmakta. Minimum maksimum motor devrini ayarladığımız bir kısa yol tuşumuz burada. Aynı zamanda traktörümüzde de yol konumunu aldığımız oto modda burada bulunmakta. Bu otomod sayesinde ekrandan da gösterelim. Mesela burada 2000 devir ayarlamışlar ama bu yüksek bir devir. Buradaki C1 tekerleğinden traktörümüzün kaç devirde bir vites arttıracağını ayarlayabilmekteyim. Mesela ben şu an traktöre dedim ki 1550 devirde bir vites art dedim. Bu vites arttırımlarında mesela 3A'ya kadar değil de 3D'ye kadar, 3E'ye kadar buradan da vitesi de devri de sınırlayabiliyoruz. Otomod tarla modunda olsun, yol modunda olsun bizlere daha verimli bir sürüş, daha konforlu bir sürüş sağlaması için kısa yol olarak bir tuş yapmışlar buraya. Burada diferansiyel kilidimiz, 4 çeker kilidimiz, otomatik diferansiyel ve otomatik 4 çeker kilidimiz de burada bulunmakta. Aynı zamanda şu an teybimiz takılı değil ama burada teyip fonksiyonlarını kontrol ettiğimiz bir tuş takımı da burada bulunmakta. Burada elektronik bir şekilde arka askı kollarının derinliğini ayarladığımız ELC sistemi dediğimiz bir ELC potansiyel metresi bulunmakta. Buradan yüke ve arkadaki ekipmanın zorlanma hassasiyetine göre kendimiz derinlik ayarını yapabilmekteyiz.
Buradaki tuşla beraber bu gösterdiğim joystick'i örneğin kullanım dışı olduğunda veya yanlışlıkla bir müdahale etmeyelim diye buradaki tüm fonksiyonları kilitleyebiliyoruz. Birazcık da bu joystick'ten bahsedelim. Bu joystick üzerinden yine vites arttırım, vites azaltımlarımızı yapabiliyoruz. H3 ve H4 spoil valve çıkışlarımız. Önde onu söylemeyi unuttuk. İki tane spoil valve çıkışımız bulunmakta. Bunları ister buraya atayabiliriz, ister buraya, yani damper çıkışlarımızı ekrana geldiğimizde de anlatacağım. Bunların hepsine iki farklı, dört farklı atama yapabilmekteyiz. Yine traktörün ileri gerisini yaptığımız bir tuş konumu burada bulunmakta. Yine buradaki joystick'teki gibi F1, F2 ve F3 olarak yine buraya da kısa yol tuş atadığımız bir tuş bulunmakta. Ekrana geçelim biraz da. Şurada da kuyruk milini aktif edip kapattığımız bir tuş bulunmakta. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Ekrandan da şöyle yüzüstü bir tanıtım yapalım. Çünkü hem süremiz kısıtlı hem de fuar alanındayız. Bir yoğunluk var. Şöyle en baştan en sona anlatmaya çalışacağız. Burada iki farklı devir sabitleme modumuz bulunmakta. Burada Memory A ve Memory B şeklinde iki farklı devir sabitleme bulunmakta. Memory A'yı burada joystick'imize atayabildiğimiz bir kısım bulunmakta. Memory B'de mesela C1'e bir vites atadığımızda, örneğin C1'e 3A atadık. C1'e bastığımızda, ekrandan aktif ettiğimizde traktör C1 Memory B'de kaç devir ayarladıysanız ona kadar gidebilmekte. Ya da bu Memory A buradayken Memory B'yi de buradaki F1 F2 kısa yol tuşlarımıza atayabilmekteyiz. Burada yine dediğim gibi C1'e bastığımızda hangi devir sabitleme girsin? C2'ye bastığımızda hangisi girsin? Mesela C2'de Memory B devreye giriyor. C1'de Memory A devreye giriyor. Bunların hepsini buradan ayarlayabilmekteyiz. Burada da kısa yol kısmımız bulunmakta. Örneğin traktör hidroliği indirdiğimizde otomatik devir sabitleme açılsın veya kuyruk milini aktif ettiğimizde veya arka bir hidrolik valve çıkışı belirlediğimizde açtığımızda devreye girsin diye ayarlayabilmekteyiz. Burada kalkış viteslerimiz bulunmakta. Örneğin kalkış viteslerini bu kaydırmaz tekerlekten kullanmak yerine buradan da kalkış viteslerini değiştirebiliyoruz. Yine auto drive motor modumuzu da buradan değiştirebiliyoruz. Arka hidrolik kısmımıza geldik. Burada derinlik hassasiyetimiz, otomatik ve manuel modumuz. Ondan sonra bu arkaya atadığımız valve'lerin yine kilit tuşlarını, buradaki joystick'imizin atamalarını, mesela H3'teki atamayı, örneğin ön PTO, ön 3 nokta sisteminin kaldırıp indirme ayarını vesaire yine buradan yapabilmekteyiz. Kuyruk mili devir seçeneklerimiz burada bulunmakta. 540, 540 ekonomi, 1000 ve 1000 ekonomi şeklinde 4 farklı kuyruk mili bulunmakta. Bunun hassasiyet ayarını, yani ne zaman tepkimeye girsin ve dışarıdaki çamurluk üstündeki gösterdiğim tuşun aktif olup olmadığını ve tuşa bastığımızda traktörün kaç devire geleceğini buradan ayarlayabilmekteyiz. Burada da sıra başı yönetim sistemimiz var. Sıra başı yönetim sistemini şöyle yüzeysel bir şekilde anlatacak olursam, örneğin dönerli pulluk kullanıyoruz. Yine burada otomatik dümenlememizin sistemini de yine sıra başı yönetimine aktarabiliyoruz. Örneğin dönerli pulluk kullanıyoruz. Traktörümüze mod veriyoruz. Diyoruz ki hidroliği indirsin.
Devir sabitlemeyi açsın. Sıra başına geldiğimizde ise hidroliği kaldırsın. Devir sabitlemeyi kapatsın ve örneğin 3 numaralı spol valve'de takılı diyelim pulluğumuz. 3 numaralı spol valve'in çekme kısmında takılı diyelim. Buna bastığımızda, bunda F1 veya F2 tuşlarımızı atadığımızda, her F1 F2 tuşuna bastığımızda bunları kontrol edebilecek. Mesela F1 tuşuna sıra sonuna geldiğimde ben hiç buradaki 3 numaralı şeyi kullanmadan traktör kendi şeyi pulluğu döndürebilecek. Biraz daha kısa şekilde anlatmaya çalışıyorum çünkü süremiz kısıtlı dediğim gibi. Burada dual kontrol sistemimiz bulunmakta. Dual kontrolden de kısaca bahsedecek olursam traktörde 3 nokta askı sistemi bulunuyor dedik. Ön taraf ve arka taraf kombinasyonlu bir ekipman taktığımızda bunları da ikisini burada bağdaştırınca, yani tek bir tuşla hem önün hem de arkanın kontrolünü, örneğin arka indirince önde indirsin. Arkada bir spol valve devreye girdiğinde öndeki de girsin. Bunların ayarlarını da buradan yapabilmekteyiz. Burada yine römork freni modumuz. Yani römork frenini kullanım açılarını değiştirdiğimiz bir tuş bulunmakta. Burada otomatik dümenleme sistemi ile ilgili kullanımlarımız bulunmakta. Burada yaptığımız verileri otomatik dümenleme sisteminde olsun, yaptığımız işteki yakıt, yaktığımız yakıtmış, işlediğimiz dönümüş, bunların hepsini burada tek tek dosya haline getirip kaydedebildiğimiz bir bölüm bulunmakta. İzobas sistemimiz burada. Burada da ön ve yani buradaki joystick ve buradaki joystick'in atamalarını buradan yapabilmekteyiz. Örneğin burada tek tek numaralandırmış bizlere 1 ve 2 olarak. Mesela 1 numarada 1 numaralı valfimiz takılı. 2'de 2 numaralı valfimiz takılı. Bunları da yine joystick üzerinde numaraları yazıyor. H1 ve H2'de örneğin iki farklı, yani böyle, yani ileri geri ve sağa sola şeklinde yaptığımız kullanımları da atamalarımızı da buradan yapabilmekteyiz. F3'e de örneğin kısa yol tuşları atayabiliriz. Dediğim gibi videonun başında da örneğin buraya C1'i atadığımızda ben F3'e bastığımda C1 vites modumuz devreye girecek. Yani diyelim ki bir arkada kepçe kullanıyoruz. Bunun üzerinden kullanıyoruz. Önde veya arkada. Hiç bu tuşa elimizi götürüp yine burada dediğim gibi spol valve çıkışlarımızı, ince kısa yol atamalarımızı yaptığımız bir kısım bulunmakta. Buradan da bu valflerimizin yüzde debisini ayarlayabiliyoruz. Bu debilerin mesela saniye verebiliyoruz bunlara. Diyelim pulluğumuz 4 saniyede dönüyor. Ben buraya 4 saniye girince ve diyelim 1 numarada 1'i bir kere ittiğimde 4 saniye boyunca oraya yağ akışı sağlayarak traktörümüze pulluğu çevirmede yardımcı oluyor. Yani ben bunu sadece bir kere ittiğimde bunu kendisi yapacak. Ben sürekli bunu basılı tutmuyorum.
Aynı zamanda traktörümüzde speed steer özelliği bulunmakta. Speed steer özelliği sıra başlarında olsun, çiftliklerdeki dar dönüşlerde olsun, traktördeki direksiyonumuzun dönüş turunu örneğin 4 turda dönüyorsa bir tura kadar düşürerek lastiklerde daha iyi bir, daha rahat bir manevra kabiliyeti yapabilmemiz için bize bir olanak sağlıyor. Burada da otomatik 4 çekerin traktörün direksiyonunu yani teker açısının ne kadar derecede döndüğünde devre dışı kalacağını kontrol ettiğimiz bir panel bulunmakta. Burada da ön aks süspansiyonu kontrol ettiğimiz bir kısım bulunmakta. Bunu siz istediğiniz manuel yapabilirsiniz, otomatik yapabilirsiniz. Şimdi traktör çalışmadığı için kullanım sağlamıyor ama bize. Ekranda anlatacaklarımız bu şekilde. Önceki videolarda da zaten daha detaylı anlattık. Biz fuara özel bir video yaptığımız için biraz daha çeşitlendirmek istedim. Burada da videonun başında dediğim gibi izobas sistemi, kamera sistemi, bunları da ayarladığımız kısım o ekrandaydı. Aydınlatma sistemimiz, kuyruk mini devir seçeneklerimiz, hidrolik hassasiyetlerimiz, kontak kısmı yine burada Massey Ferguson'un klasik. Aydınlatma tarla modu, yol modu şeklinde iki farklı tuş paneli burada yine. Ön süspansiyon, kabin süspansiyon, frenle boşalma sistemimiz, speed steer özelliğimiz, izobası aktif edip kapattığımız tuş da yine burada bulunmakta. Burada iki tane USB çıkışımız bulunmakta. Şarj için olsun vesaire. Buradan da kullanabiliyoruz. Burada da hassas hidrolik tuşumuz bulunmakta. Örneğin bir ekipman takarken daha rahat takıp daha rahat çıkarabilmek için daha hassas bir tuşumuz bulunmakta. Birazcık da koltuktan bahsedelim. Koltukta iki kademeli bir ısıtma bulunmakta. Bu ekskluzif pakete opsiyon olarak sunulan özel bir koltuk. İki kademeli ısıtma bulunmakta. Kilo ayarlı havalı bir koltuk. Aynı zamanda bu koltuk da sağa ve sola dönebilmekte. Şuradaki kısımdan bahsedelim, sol direkten. Burada arka sileceği kontrol ettiğimiz, aynı ısıtmayı açtığımız ve ayna ayarlarını elektronik bir şekilde ayarladığımız tuş panelimiz de bulunmakta. Dijital klimamız ve soğutmalı torpidomuz da yine ekskluzif paket 7S180'de bizleri karşılamakta. Sizin başka sorunuz var mı?
Yok.
Evet arkadaşlar, anlatacaklarımız bu kadardı. Konya Fuar hakkında daha detaylı videolar sizlerle beraber olacak yakın zamanda. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.